Destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni anlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgemde bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler dolmasın ne çıkar, yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgene sığındık. Ey şimdi sürgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Doğumlu Cumhuriyetim.
Senin eserine seninle varız. Ebedi sürmeli bitmeden bu hız. Gölgende mutluyuz, hürüz, uygarız. 23 doğumlu Cumhuriyetim.
Hayaldi kurtuluş, hürriyet bir düş. Çeneler donuktu, ne güzel gülüş. Çok şükür tükendi bitti üzülüş. 23 doğumlu Cumhuriyetim.
Sineler kalkandı, yumruklar gülle. Dağıttı düşmanı sopayla sille. Ulaştık hedefe, şanlı Kemal'e. 23 doğumlu Cumhuriyetim.
Ben değilim artık o hasta adam. Hürriyet aşığı bir yasta adam. Kalbimin aşığı, gönlümün sevdası 23 doğumlu Cumhuriyetim.
Tarlada tohumsun, fırında ekmek, medeniyet için dökülen emek, okul, yol, fabrika, hastane demek, 23 doğumlu Cumhuriyetim.
Bugünler kolayca gelmedi ele. Eşeli tarihi bakıver hele. Dağ, taş, ova, ırmak hep gelsin dile. 23 doğumlu Cumhuriyetim.
Vatan namus dedik, çiğneniyordu. Balkan, Yemen, Kafkas kalmadı ordu. Millet Kemal Paşam yetiş diyordu. 23 doğumlu Cumhuriyetim.
Okumak üzere 1A sınıfından Ceren Atasever'i kürsüye davet ediyorum.
Cumhuriyet, Atatürk'ün emaneti. Seviyoruz Cumhuriyeti, sevdik hürriyeti, sahiplendik Cumhuriyeti. Cumhuriyet benim, ben Cumhuriyetim. Ülkemin hüviyeti, Türkiye Cumhuriyeti.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç. Koşuyor zaferden zafere. Cumhuriyet adlı şiiri okumak üzere 6A sınıfından Senanur Eren'i kürsüye davet ediyorum.
Cumhuriyet, yırtı ufukları umut güneşi, yarama merhemsin can cumhuriyet. İmdada yetiştin bir tabip gibi, hayat damarında kan cumhuriyet. Kalplerde iksirsin, başlara bir taç, hasta gönüllere güzel bir ilaç. Feyzi nimetine tüm dünya muhtaç, canımsın benim sen cumhuriyet. Parlak fikirlere uygarlık sende, mertlik, yiğitlik, özgürlük sende. Taburları yıkan aydınlık sende.
Salu ve İlker Keser'i Bize Sorarsanız Çocuklar adlı şiiri okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bize
Bize sorarsanız çocuklar.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? İşte bu ay yıldızlı bayrak diye dalgalanırız çocuklar.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? İşte bu okuyup yazdığımız yazıdır dilimize uyan diye konuşuruz çocuklar.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? İşte bu kılık kıyafet, bütün uygar dünyanın diye giyiniriz çocuklar.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? İşte bu kadın erkek eşitliği, Türk'ün benden yakışır diye kavuşuruz çocuklar.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? İşte bu milli egemenlik, kendi kendimizi yönetmek diye güveniriz çocuklar.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? İşte bu kalkınma yarışı, çağdaş uygarlık seviyesi diye çalışırız çocuklar.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? Türk milletinin temeli Atatürk inkılapları diye savunuruz çocuklar.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? İşte bu korkusuz yaşam, karşılıklı sevgi saygı diye konuşuruz çocuklar.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? İşte bu okul ve eğitim size olan inancımız diye kazanırız çocuklar.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? İşte bu kutlu gün hepimize armağan diye kavuşuruz çocuklar.
Cumhuriyet Bayramı adlı şiiri okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Ay yıldızlı bayram, semaları donatmış, bugün bayram var diye çabuk erkenden atmış.
Yüksek dağlar süslemiş caddeleri yolları. Bugün gözler ileride, bugün başlar yukarı. Akın akın insanlar meydanlara koşuyor. Bugün bayram var diye bütün millet coşuyor. Bu güzel cumhuriyet devletimin temeli. En üstünde yaşatmak hepimizin emeli.
Atatürk Cumhuriyeti adlı şiiri okumak üzere 7A sınıfından Sahibe Katırcıoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Atatürk ve Cumhuriyet, baş eğmişken önünde altı asır her zorluk. Göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın, duyunca silkindi Türk narasını atanın. Haykırdı kadın, erkek ihtilal var, ihtilal. Çiğnenemez yerlerde mübarek şanlı hilal. Alev alev bayrağı kızıllıklarında yandı, bütün millet Kemal'in etrafında toplandı. Dönünce yurt ananın gözleri bir pınara, can verdi ulu tanrım bu devrilen çınara. Saldı o elinden kök, filiz, gövde, dal budak. Irkının şahlanışı ısırttı garba dudak. Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından, göl oldu her taraf korkak düşman kanından. Birleşti siperlerde gazilerde şehitler, yeni bir düzen verdi dünyaya koç yiğitler. Dile gelince 30 asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bahtını arattı büyük gazi. Son verip bu cenkte biz bindir kötü niyete, kavuştuk sevgilimiz istiklal hürriyetle. Değildir zindan artık bize Anadolu'muz, Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden, göklerde olsun selam, ölmez ataya bizden.
Atatürk, güneşim, ısındığım. Atatürk, toprağım, kök saldığım. Atatürk, yağmurum, güç aldığım. Ben fidanım daha büyüyorum. Atatürk olmayı özlüyorum. Türkiye Cumhuriyeti adlı şiiri okumak üzere 7A sınıfından Rojin Çağın'ı sahneye davet ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti, ey bizlere bugünü kazandıran şehitler, ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler. Türk oğlu Türk'üz bu vatanda ebediyen, ürkmeyiz, ürkmeyeceğiz katiyen. Rengi al, ay yıldızlı bayrağımız var, kanla, kemikle kutsallaşmış toprağımız var. İnançlıyız, gururluyuz, alnımız açık. Yarınlar bizimdir, artık yolumuz açık. Elinde silahıyla Mehmetçik nöbet tutar, cin gibi gözleriyle pusuya yatar. Umudumuz, her şeyimiz gençlerde. Millet, özgürlük, vatan sevgisi hep gönüllerde. Haydi uyanın, artık gidiyoruz aydınlığa. Umudunuzu kaybetmeyin, yoksa düşeriz karanlığa. Rahat uyusun şehitlerimiz, atalarımız, inmeyecek gökten yere bayrağımız. Yorulmak, yılmak yakışmaz bize. Elbette tarih şaşacak azmimize. Türk'üz, Türk'üz, Türk kalacağız. İlimle, insanlıkla dünyaya sesimizi duyuracağız.
Okulumuz 3A sınıfı öğrencilerinden Berivan Sami, Zeynep Sami ve Duygu Eskan'ı 29 Ekim adlı şiiri okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bize, ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır. 29 Ekim'i karşılarız neşeyle. Çünkü bugün erdik büyük cumhuriyete. Yürüyün arkadaşlar, hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım.
Genç yaratır yaşam. Başta bütün dünyanın sarı başkumandan demir alanların ana yurdu dön başan. Türk'üz Cumhuriyeti, göğsümüz tut siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde Türk ileri. Türk'üz
Cumhuriyeti göğsümüz tunç siperi. Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız. Türk'üz, bütün başlardan üstün olan başlarız. Tarihten önce vardık, tarihten sonra varız. Türk'üz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Türk'üz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu koruyacak ve yaşatacak sizlersiniz, diyor Mustafa Kemal Atatürk. Okulumuz 5A sınıfı öğrencilerinden Büşra Taşçı'yı Bugün adlı şiiri okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bugün, tarihin zirvesine erdiği gün bugün, hürriyet bahçesine girildiği gün bugün. Koşarak kutlu izler, ilk hedef Akdenizler, sonsuz emele tezler varıldığı gün bugün. Ünlüsü bayramların, şereflerin, şanların, uğruna ne canların verildiği gün bugün. Alın açık yüzler ak, ardın artık her şafak, kalplerin bayrak bayrak gerildiği gün bugün. Sonucu kara bahtın, devrilen tacın tahtın, sultanın saltanatın.